Asus beş yüz elli J model dokunmatik ekranlı ve on altı gigabayt RAM'li ve beş yıl önce aldığım bu laptop Filipinler'de beş yıl çalıştıktan sonra aşırı ısınmaya başlamış. Isınma problemleri genellikle fanların yeterince soğutamaması ve soğutucu ünitelerini işlemciye tutturan termal macunların eskimesinden kaynaklanırlar. Bu bilgisayarda da bu tür bir problem olacağını tahmin ediyorum. Şimdi laptopumuzun kasasını birlikte açarak laptopun fanı, soğutma yolları, işlemci soğutucusu ve en sonunda da işlemci termal macunu ne durumda bakalım. Bu tür elektronik aletlerin kasasını açmak için böyle bir ufak tornavida setiniz olması lazım. Bu laptopta altıgen bir vida kullanılmış. Şimdi laptopun bu altıgen vida yapısına göre uygun uçlu tornavida ile kasayı açmaya başlayalım. Evet, işte laptopumuzun içi bu şekilde. Ve işte soğutucu fanlar da burada. Bu soğutucu fanların altında aynı zamanda da işlemci de bulunmakta. Şimdi şuradaki siyah koruyucu bantları bir kaldıralım. Bunları sonra yenisiyle değiştiririz. Fanların elektrik bağlantı kablosunu da çıkaralım. Şimdi iki tane fanın vidalarını sökerek, sonra da C P U üzerindeki soğutucu bakır levhanın da bağlı olduğu kısmın da vidalarını sökerek bu soğutucu ünitesini yerinden çıkaralım. Evet, gördüğünüz gibi grafik işlemcisinin ve C P U'nun termal macunları bayağı eskimiş. Soğutucu ünitesine baktığımızda da termal macununun bayağı eskimiş olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda bir de fana dikkatlice bakarsak hava yollarının, yani hava deliklerinin tamamen tıkanmış olduğunu da göreceğiz. Hem sağ taraf hem sol taraf hepsi de toz tabakası ile tamamen tıkanmış. Evet, fanlar üzerindeki hava deliklerini biraz temizledim. Kuvvetli bir fan ile daha detaylı temizlemek lazım ama maalesef fanım yok. Ama ileride daha detaylı, hatta tertemiz olacak şekilde temizleyeceğim. Şimdi de fanların bağlı bulunduğu bu bakır soğutucuların termal macun ile temas eden yüzeylerini de iyice temizleyelim.
Şimdi de hem grafik kartı işlemcisinin hem de laptop işlemcisinin soğutucu bakır levha ile temas edecek olan yüzeylerini iyice temizleyelim. Temizleme işlemimiz bitti. Şimdi artık termal macununu işlemcilerin soğutucu yüzeylerine sürebiliriz. Bu termal macununu Filipinler'den yüz yetmiş beş pezoya aldım, yani yirmi yedi T L. Bu termal macununun beraberinde bu plastik çubuk da geliyor. Bu plastik çubuğun yardımı ile termal macununu işlemcilerin yüzeylerine dikkatlice sürelim. Evet, termal macunumuzu sürdük. Şimdi artık yavaşça fanımızın bulunduğu soğutucu ünitesini yerine takabiliriz. Soğutucu ünitesinin yerine iyice oturduğundan emin olduktan sonra vidalarını da takarak yerine iyice sağlamlaştıralım. Ve tabii ki fanların tekrar elektrik bağlantı kablolarını da takmayı unutmayalım. Laptopun kapağını kapatmadan önce açma kapama düğmesine basarak açalım ve deneyelim, sorunsuzca çalışıyor mu? Evet, hiçbir sorun yok, çalışıyor. Dolayısıyla artık laptopun kapağını da kapatarak termal macun değiştirme ve soğutucu ünitesinin temizlenmesi işlemini bitirmiş oluyoruz. İzlediğiniz için kocaman teşekkürler.